Kitapları toplamaya karar verdi. Kitapçıları dolaştı ancak otuz iki tanesini bulabildi. Kitaplar bütün Almanya'ya dağılmıştı. Ümitsizliğe düştü. Hiç olmazsa üniversiteyi kurtarmalıyım onlardan. Üniversite kitaplığından kitaplarını çaldı. Uykusuz bir gecenin sabahında kitapçılardan toplamış oldukları ile birlikte hepsini yaktı. Bütün gününü hiçbir şey yapmadan geçirmek de onu yoruyordu. Hicivle ilgili eserler okumaya kaptırdı kendini nedense. Geceleri Juvenal'den birkaç satır okuyunca biraz olsun uyuyabiliyordu. Dünyanın sonu gelmişti. Her şeyle acı acı alay edebilirdi sadece. Kasap Hegel Felsefenin Kanını Nasıl İçti adlı küçük bir mizahi deneme yazdı. Denemenin sonunda Allah onu küçük bir çocuk gibi kulağından tutup üniversiteden atıyordu. Haydi bakalım küçük Hegel diyordu Allah. Yaptığın yaramazlık yeter. Artık uslu çocuklar gibi evine dön. Bu son satırları yazdıktan sonra başını kaldırdı ve ağlayarak dönüyorum Allah'ım, dönüyorum diye inledi. Kasap Hegel etlerinin arasına dönecek. Burnunun alıştığı pis kokularla yaşayacak gene. Deli gibi sokağa fırladı. Stadt Hamburg'a giden bir araba aradı, hanları dolaşıp iki gün sonra bir araba olduğunu söylediler. Bu iki güne eve hiç dönmedi. Meyhanelerde içkiye başlam- başlamıştı. Son aylarda sokaklarda gezdi durdu. Gustav Willibald Franz Hegel arabaya bindikten dört saat sonra bir konak yerine yaklaşırken on sekiz Mayıs bin sekiz yüz kırk dört Perşembe günü akşam üzeri saat dört buçukta beyin kanamasından öldü. İkinci şarkı Mısra yüz otuz dört Orta Asya'daki. Selim her şeyden önce bir matematikçiydi. Bu mısrada kabuğunu kırarak dünyaya yayılan atalarının elipsin yumurtayla benzerliği, edebiyat ve geometriyi iyi bilmesi gereken Selim'in oldukça zayıf bir buluşu gibi geldi bana. Macerasıyla kasabadan büyük şehire göç eden bir çocuğun yaşantısı da bu açıdan incelenmelidir. Matematik bilimlerde kuvveti gösteren oklar da büyük göçün şiddetini anlatmak için kullanılmış olsa gerek. Evet, çevresi yüksek ve karanlık dağlarla kuşatılmış bu küçük elipsin içinde amansız oklar gibi fırlayan atalarımız bütün dünyaya şiddetle saldırmışlardı. Büyük göç haritasında da görüleceği gibi bu oklar uzayıp kıvrılarak bütün ülkeleri demir çemberi içine almıştı. Akıncı atlarının nalları bin dokuz yüz otuz dokuz T modeli Ford gibi her yanda tozu dumana katıyordu. Batılı tarihçiler durmadan belgelerden bahsederler. Ben de size büyük göçten çok önce Anadolu'ya doğru dört bin kilometrelik bir öteleme yapan küçük bir okun yaşantısını dile getiren bir belgeyi açıklamak istiyorum. N kasabasından Ankara'ya gelen küçük Selim, bir küçük Selim gibi küçük bir okun Düzgen Silik adlı on sekiz yaşında bir gencin binlerce yıl önce tuttuğu bir günlükten parçalar almakla yetiniyorum. İlk gençliğinin bunalımlarını aldırmadan belki de Bunalımlarının verdiği bir güçle, belki de bunalımlarına ümitsizce karşı koymak isteğiyle, belki de bunalımlarını toptan inkar ederek toplumsal savaşa katılan bu adsız kahraman yaşantısını büyük bir içtenlikle kaleme almış. Belge mi istiyorsunuz sayın tarihçiler? Bizde belgeden çok ne var? İşte size belge. Bazı nedenlerle belgenin kaynağını açıklayamıyorum. Düzgün Siliğin, Düzgen Siliğin günlüğünü vermeden önce onun ve altı arkadaşının Ortu Alga Toplum Koruculuğu Emniyet Müdürlüğü saklantılarında arşiv bulunan kimlik belgelerini sunuyorum. Orkan Talmuk, eyleme geçmeyi ilk düşünen Orkan, uzun boylu, sıska kemikli, kumral, sinirli bir yapısı var. Çabuk yargıya varan ve yargısından çabuk dönen amaca erişmek için araçların her çeşidinden yararlanılmasını örgütleyen toplumsal sorunlarla ilgili birden çok kadınla evlenmeye karşı antipoligamist, evsiz, bekar, önder olmak ve üne kavuşmak isteğiyle yanan, çalışma isteğiyle yanmıyor bir kişi. Olayın geçtiği sıralarda bir kadın sorunuyla ilgili olarak kovuşturmaya uğramış. Ayrıca savaşın kişi bağımsızlığına aykırı olduğunu ileri geri söyleyip durduğu için dördüncü Kargılılar Tugayı'ndan çıkarılarak Süel Askeri Yargı Kurulu'na verilmiş. Öteki arkadaşlarının tersine sonu kuşkulu tartışmalara katılmaz, Gö- Gökçe yazınla uğraşmaz, küçümser, salgan saçak, uzun boylu, iri yapılı, kara saçlı, gök gözlü, Orkan'ın en yakın arkadaşı, sakallı, saçlarını hiç kestirmez. Açık Gök Okulu'nda zor bilim ve gökçe yazın öğretirken törelere uymanın gereksizliğini ileri sürdüğü ve sevi ilişkilerinin cinsel münasebet, doğal bir biçimde düzenlenmesini istediği gerekçesiyle öğreti belgesi elinden alınmış, düzenli okur. Öğretinin dışında yongacılıkla, marangozlukla uğraşır. İşsizliğe, işsizliğini aldırmadan kendisiyle ilgilenen bir kadınla evlidir. Eve sık sık esrik gider. Biraz Çince bilir. Durman Elger, orta boylu, tıknaz yapılı, kumral, yeşil, yeşil gözlü, gözünde uzak görmezlik, miyopluk var. Evli, üç çocuklu, az aksak, sol bacağındaki bir kargı yarasından ortacılıkla uğraşır. Yaratı orta, otacılığı, bayrak, baytarlık da yapar. Bilgesevi, felsefe ve güzel çizi, resim uğraşları arasındadır. Yedi kişi içinde toprağın, toprağı olan tek ağadır. Bir de at uşağı var. Yılgın Mete, kısa boylu, karal, esmer, koşunugraş, atletizm yapmayı sever. Hiç okumaz, her gün sakal Saç kesere gider. Yakışıklı olay sırasında bir kıza ata binmeyi öğretirken attan düşerken sol kolunu kırmıştır. Töre bilim eğitiminden geçmiş. Babasının durumunu, durumu iyi olduğu için bugüne değin hiç çalışmamıştır. Orkan'la birlikte barışçı tarla toplantıları düzenlemek yüzünden kovuşturmaya uğramıştır. Gökçün Karma. Azılı bir düzen yağısıdır. Orta boylu, kaslı, saçları dökülmeye başlamış, gökçe ses düşkünü, gün batımına değin çadırında bağırır, şarkı söyler. Saçları dökülmeye başlayalı bıyık bıraktı. Okuduğu betikler tüm yabancı dildendir. Olaydan birkaç gün önce bütün betiklerini at uğraşına armağan etmiş. Uşağı da salıvermiş ve gece gündüz demeden bilgi, bilik tenüs okumaya vermiş kendini. Kutbay Çalık, çok uzun boylu, iri yarı, güçlü, öküz öldürmeye yarışında dört kez birincilik almış. Kadınlar arasında yaygın bir ünü var. Karal kara gözlü, zor bilim öğretmenliği yapmış, evsiz, işsiz, yazıt bilimle, tarihle ilgilenir. Kadın yüzünden çıkan bir kavga sonunda iki ay içinde, iki ay içeride kalmış. Başka bir eksikliği, sabıkası yok. Düzgen Silik. Salgan'la aynı okulda çadır bilim. Bugünkü dilde karşılığı yok. Öğretim üyesi, kumral, uzun boylu, sıskaca, içe dönük, kadınlarla ilişkisi yok. Düşüncelerini kendine saklamasını iyi bildiği için bugüne değin kovuşturmadan kaçabilmiş. Gökçe yazını sever. Bu nedenle sık sık Orkan'la tar- tartışır. Ağırbaşlı bir görüntüsü var. Düzgen Silik'in günlüğünden. Benimle gerçekten ilgilendiklerini sanmıyorum. Bütün atılışlarımı delikanlılığıma veriyorlar. Yalnız yaşamamı beğenmiyorlar. Bu yaşta öğretici olmamı çekemiyorlar. Bütün ilişkilerimde kendimi korumasını bildiğimi yüzüme vuruyorlar. Gece gündüz çadırından çıkmadığım Orkan bile bana kuşkulu bir gözle bakıyor. Sonra en ağrıma giden benimle yaşantılarını paylaşmamaları, benimle ortak serüven paylaşmak, yaşamaktan çekiniyorlar. Yılgın'la Orkan o kızı gölün kıyısındaki kayıkla gezdirmeye götürdükleri gün bana sözünü bile etmediler bunun. Yılgın'dan öğrendim olayı. Kız yüzünden kavga etmişlerdi. Orkan'dan öfkesini almak istediği için anlattı. Hepsi ayrı ayrı geliyorlar. Birbirlerini kötülüyorlar bana. Her biri de anlatmadan önce sanki kendisinden yana çıkacağıma güveniyormuş gibi görünüyor. Ben de bu sanıları gerçekleşsin diye ayrı ayrı hepsini baş sallayarak dinliyorum. Yılgın kıza, Yılgın kızla yatarken Orkan da kayığın burnunda onları bekliyormuş. Yılgın'a göre Orkan kıskandığı için kavga çıkarmış ve Yılgın'ı dinlemeden birden suya atlamış. Ne denir? Gerçekten o gece çadırına gittiğimde Orkan'ı ıslak giysilerini değiştirirken buldum. Ona göre de Yılgın kendisini çileden çıkarmak için bilerek kızla işi uzatmış. İş diyorlar. Oysa ben bu işi gözümde nasıl büyütüyorum. Sonra da gene birlikte aynı işlerin peşine ko- koşuyorlar. Gene beni işe karıştırmadan.
Ortu Alga Ulusal Güvenlik Belgelerinden. Türk budunu gergin bir döneme girmişti. Ulu Kağan Çizgi'nin, Çingiz'in ölümünden sonra ülke büyük bir şaşkınlığa düşmüştü. Çingiz de son yıllarda kadın ve içkiye vermişti bütün günü, bütün gününü. Ordular Başkomutanı Sarkak da gece gündüz Tanrı Dalgala çıra yakmaktan başka bir işle uğraşmıyordu. Gene de ordunun gücüyle mazlumu başa getirmeyi becerdi. Mazlum da Sarkak'ın bu yardımına onu emekliye ayırmakla karşılık verdi. Bugün bütün aydınlar kuşku içinde. Mazlum yobazlığı nedeniyle bütün gece eğlentilerini yasakladı. Kadın satışı aldı yürüdü. Düzgenin günlüğünden. Dün gece beni kadınlı bir eğlentiye götürdüler. Seninle olmuyor dedikleri deyin var. Bana da hep terslik oluyor ayrıca. Kadınların en yaşlısı düştü payıma. Ben de yaşsız genç kızlardan korktum sanıyordum, sanıyorum. Bütün gece kadının yanında somurtup oturdum. Oysa başlangıçta güzelce bir kıza yaklaşmak üzereydim. Nedense bu kadın çıktı yoluma. Neden benim yoluma çıktı? Bilinmez. Kadın bildi. Yalnız benim yoluma çıkarsa işin olacağını bildi. Gökçin elinin tersiyle ittiriverdi kadını. Ben itemedim. Oysa ellerimiz dış görünüşüyle birbirine çok benziyor. Nasıl anladı kadın? Ama yanında somurtup oturacağımı anlamadı. İşte orada yanıldı. Benimle bir yerde yanılıyor kişi. Bu yeri ben de bilemiyorum. En iyisi düzeni değiştirmek için uğraşmak. Tartışmalar da, tartışmalarda da paylıyorlar beni ama orada bir kişiliğim var hiç değilse. Bir daha eğlentiye götürmezler beni. Götürmesinler. Kadın da yaşlılığına bakmadan bütün gece eğlendi durdu benimle. Başımdan aşağı kımız döktü. Çok güldüler. Sonra hele bunu hiç açıklayamıyorum. Çadırıma gittiğimizde öyle bir atıldı ki üstüme sabaha kadar sevişti benimle durmadan. Seviştik diyemiyorum çünkü şaşkınlıktan onun saldırışlarına boyun eğdim yalnız. Sabaha karşı da beni sevdiğini, birlikte yaşamamız gerektiğini söyledi. Kadın uyuyunca hemen kaçtım çadırdan. Sabaha dek dolaştım çadırlar arasında. Döndüğümde gitmişti. Yatağı boş bulunca üzüldüm. Belki de onunla yaşayabilirdim, kim bilir. Benimle olmuyor işte. Ortada. Neyse, kadın bir gün daha görünmedi. Öteki kızlarla iyi olmamış iş. Ertesi gün anlat, anlattı, anlattılar. Baştan savma davranmış kızlar. Benim kadının yakıcı saldırılarını anlattım ben de, utanarak kıskandılar. Güzel bir gece geçirdiğimi söyledim ben de. Gene düşlerini bozmamak için. Kadını gönderdim iş bitince dedim. Doğru Buldular bu davranışımı. Toplumsal uğraşı olan kişi bu işlere çok önem vermezmiş. Ne yapalım, öyle olsun. Güvenlik Kurulu belgelerinden aydınlar arasında büyük bir temizlik yapıldı. Bu arada Orkan Salgan, Durman Kutbay gibi birçok düzen yaz, düzen yağısı işsiz kaldı. Kentin on yirmi bin arpa boyu, bir arpa boyu bir nokta yirmi beş santimdir. Uzağında Gökçü'nün çadırında toplanıyorlar artık. Toplum düzenini toptan değiştirme kurulu adlı bir örgüt kurmuşlar. Yedi üyeleri var. İşsiz kalmadım diye kızıyorlar bana. Düzgen'in günlüğünden işsiz kalmadım diye kızıyorlar bana. Ben de onlar gibi işsiz kalmak istiyordum ama okul başkanı beni çağırdı. Sana güveniyorum dedi. Sesimi çıkar, çıkaramadım. Niçin güvendiğini söylemediğine göre kötü bir iş yapmadım demektir. Oysa boş kalıp ben de bilik tenüzü okumak istiyordum. Belki kızlara da ayıracak günüm olurdu. Şimdi de Kutbay tutturmuş toplum çay evinin önünde oturup kızları bekleyecekmişiz. Tek başına bir kız gelirmiş sonunda. Kızla tanışmak için de nasıl davranmak gerektiğini anlattı uzun uzun. Olur dedim. Bundan sonra ne derseniz olmaz diyeceğim artık. Beni deney odunu yapacaklar sonunda. Artık bu konuda söz etmek istemiyorum. Gökçin'de toplanıp konuşuyoruz. Olanları hiç yan tutmadan anlatmak istiyorum. Kendi ağzımdan da anlatamayacağım. Sanki biri görüp de yazmış gibi söylemeli. Bu yol anlatım daha iyi olacak. Ben, ben diye tutturuyorum. Yazdıklarımı okuyunca da utanıyor, utanıyorum kendimden. Güvenlik Kurulu belgelerinden. Kendilerine değiştirme kurulu adını takan bu yedi kişi sabahlara dek içip duruyorlar. Bir iş görecekleri yok. Gözetleyicileri kaldırdık. Bir gece çadırın ötesinde pusuya yatmış olan toplum kurucusunu da çağırmışlar içeri. Utanç verici bir olay. Koruyucu içten, işten çıkarmayı düşündük. Korucuyu işten çıkarmayı düşündük. Onlara katılır diye çekindik. Orkan'la Düzgen obaya vardıkları sırada Gökçün çadırın önünde uşağının altına, uşağının atına betiklerini yüklemekle uğraşıyordu. Uşak ıssının bu akıl almaz eylemine şaşkınlıkla bakıyordu. Gökçün uşağına öğütler veriyordu. Bütün bu tenleri yaralı nen, yaralı nenlermiş gibi, yararlı nenlermiş gibi bakıp durma. Bilmezliğin sinirime dokunuyor. Anlıyor musun salak? Uşak karı koyuyordu. Uşak karşı koyuyordu.
Öyleyse ıssım neden bana ver, veriyorsunuz bunları? Babanız duyarsa bütün suçu bana yükleyecek. Kente götürsem çaldı sanacaklar beni. Ne olur çadıra koyalım bunları. Ben yeniden yerleştiririm. Ahmak diye kükredi Gökçin. Ben bilik tenizi okuyorum artık. Sizlere ışık getirmek için çabalıyorum. Tutucu dönek yıkıl karşımdan. Uşağın yardımına Gökçin'in iki arkadaşı yetişti o sırada. Düzgen biraz sola doğru çarpık bir biçimde bindiği atın üstünden neredeyse düşerek indi. Ve at uşağını bırak da bizi dinle diyerek koştu. Gökçe'nin boynuna sarıldı. Orkan ise yüzünde bellisiz, müphem bir gülümsemeyle onlara baktı ilgisizce ve uşağın attan inmesine yardım etmesini bekledi. Sonra da sesini alçaltarak arkadaşlarını uyardı. Küfür, rahat bir konuşma için çadırın önü uygun bir yer değil. Düzgen densizliğinden utanarak birden durgunlaştı. O dalgınlıkla içeri girerken başını çadır gereltisinin üst ağacına çarptı. Arkadaşının sarsaklığına sinirlenen Orkan onu payladı. Eyleme geçince başımıza çok iş çıkaracaksın bu sarkaklığınla, sakarlığınla. Gökçin kötü kötü güldü. Düzgen betiklerin yanına koştu. Onları gelişigüzel karıştırmaya başladı. Sıkıntısını örtmek için sonra Orkan'a bakmamaya çalışarak söze başladı. Eyleme geçmek gerek. Gökçin sustu bekledi. Orkan konuşsun diye. Orkan önce yerdeki kımız çanağına düşünceli gözlerle baktı. Çanağı eline aldı, inceledi. Sonra başını ağır ağır kaldırarak sözlerinden bir tekinin bile kımız çanağının yuvarlaklığı, aynı postunun kılları gereltinin kıvrımları arasından getirilmesinden korkuyormuş gibi gözlerini onlardan uzaklaştırarak aşırı bir özenle sözcükleri çadırın deri kokan boşluğuna bıraktı. İvedicilik, toplumsal eylemin baş yağısıdır. Düzgen utanarak gözlerini kaçırdı. Oysa Orkan'la birlikte eyleme geçmenin zorunlu olduğunu söylemeye gelmişlerdi Gökçin'e. Böyle birden söze başlamamalıydım Orkan'a, bırakmalıydım bunu söylemeyi diye kendini suçladı. Nerede suç susulacağını bilemem ki. Orkan arkadaşının kaygılarını seziyormuş gibi aynı sesle Düzgen'i ve Düzgen'e benzeyenleri yargılamayı sürdürdü. Bizden önce toplumcu çaba gösterenler de aynı nedenle acı çekmişlerdir. Salt savaş istemiyle ortaya atılmak olmaz. Çinliler arasında geçirdiğim yıllar. Düzgen atıldı. Çinlilerden betik dizim, matbaa yöntemlerini öğrenmişsinizdir. Biz de onlar gibi bir günlük betik gazete çıkarsak.
Orkan yüzünü buruşturdu. Ben eylemin kuramını saptamaya çalışırken sen günlük uğraşların dev, devdenizine, okyanus dalıp gitmişsin. Çinliler beklemesini bilir. Olayların akışına kapılmazlar yerli yersiz. Gözleri daldı. Çinlilerle geçirdiği mutlu günleri, canlı olayları düşünüyordu. İvedi davranmazlar, dedi yavaş bir sesle. Sekiz yıl önce başarısız devrim eylem, eyleminin ilk günlerinde kantonda bir çay evinde betiğimi okurken birden sokaktan gelen gürültülere kulak kabarttım. Dışarıda bir sürü Çinli ellerinde sarı bayraklar bağırıp çağırıyordu. Ben de yaşsızlığın verdiği bilmezliğe kapılarak elimdeki betiği fırlatıp onlara katılmak istedim. Kapıya yaklaşırken ayağım bir Çinliye takıldı. Çinli başını kaldırınca ünlü düşünür Len Seti Trok'enin gözleriyle karşılaştım. Len yüzüme sorguyla bakarak "Çen Fuat it pin" dedi. Orkan'ın kanton anılarını dinlemeye dayanamayan Gökçin atıldı. Çinli'den bize ne? Türk budununun sorunlarına gelelim. Biz ne olacağız? Sen onu söyle. Düzgen kaygılandı birden. Orkan'ın yerine şu Gökçin'e bir türlü istediğim gibi karşılık veremez diye düşündü. Hep sözün altında kalır. Yalnız bana yeter gücü. Gene de Orkan'ı kurtarmak istedi. Böyle bir sorun bütün kurul üyelerinin bulunacağı bir birleşimde konuşulabilir ancak dedi. Gereken tanımları ondan sonra yaparız. Gökçin yeni uzatmaya başladığı ortu alga törelerine uygun bıyığının altından gülümsedi. Gelsinler, iyi bir eğlence olur. Ortu Alga toplum koruculuğu belgelerinden. Gözetleyicinin anlattıklarına göre eylemin ana çizgileri üzerinde konuşmuşlar. Sesleri birbirine karıştığı için gözetleyici ne dediklerini pek anlayama, anlayamamış. Biz de konudan anlamayan korucular gönderiyoruz. Uydurma öyküler anlatıyorlar. Birine toplumculuğun anlamı sorulunca gözünü kırpmadan karşılık verdi. Kişilerin toplu olarak bulunma, bulunmalarıdır komutanım. Acınacak durumdayız. Kaç Düzgen'in günlüğünden. Kaç gündür yazmayı unuttum gene. Oysa o günlerden beri neler oldu. Günlük betik çıkarmayı ilk ben ortaya attığımı sanıyordum. Orkan bu onuru da elimden aldı. Gökçin'le tanışırken koynundan bir dergi taslağı çıkardı birdenbire. Tartışırken koynundan bir dergi taslağı çıkardı birdenbire. Bana bundan hiç, hiç söz etmemişti. Biçimini kantonda çıkan bir aylık betikten almış. Beni hep bir yana iter. Neyse ben gene eski biçimde yazayım.
Ben anlatıyormuşum gibi yapınca olmuyor. Gökçin köpürdü. Peki ne olacak bilik tenüz ilkeleri? Oldu olacak tenimizi sarıya boyayalım. Bir de saçımızı örgü yapalım da Çinlilere benzemeyen yanımız kalmasın. Düzgen sözün sözü bağladı. Bize yer göster de yatalım Gökçin. Yorgunuz. Yarın ben arkadaşları toplar getiririm. Ayak işlerine hep Düzgen koşardı. Ertesi gün batımı yedi arkadaş aynı çadırda toplandı. Gökçin olağanüstü bir şölen düzenlemişti. Sofrada kedi sütünden başka, başka yok yoktu. Salgan tartışma başlamadan çok önce esrik olmuş, Gökçin'le birlikte türküler söylemeye başlamıştı. Bir süre sonra Kutbay da onlara katıldı. Orkan hepsine içerlemekle birlikte belki Salgan kendisini tartışmada destekler umuduyla sesini çıkarmıyordu. Kutbay'ın oturduğu köşeye baktı. Koca Çalık durmadan yiyordu. Düzgen onu toplantıya çağırdığı sırada Kutbay çadırında bir kızla oturuyordu. Toplantıyı öğrenince kızı da birlikte getirmek için tutturmuştu. Kendi elimle yetiştirdim bu kızı Düzgenciğim diye söyleniyordu. Sesi çatallı çıkıyordu. Esrikti. Düzgen olmaz dedi. Orkan gökyüzünü başımıza geçirir sonra. Kutbay ben de onun bir ben de onun bir yumrukta canını çıkarırım. Kim karşı gelirse bana döverim. Dövemez miyim? Diyerek kavradığı gibi havaya kaldırdı Düzgen'i. Düzgen yavaşça kulağına fısıldadı Çalık'ın. Kıza gösteri yapmak için beni mi buldun Kutbay? Düzgen'i yere attı. Bu sözler onu duygulandırmıştı. Ağlamaya başladı. Düzgen belini ovuşturarak yerden kalkmaya çalışırken Kutbay söyleniyordu. Çok yaman kızdır. Bütün törelerle alay eder. Babasına moruk der. Çok ileri kafalı kızdır. Tanrı'ya inanmaz. Kızı çadırda bırakıp çıktılar. Yolda Kutbay gene yalvarıyordu. Alsaydık şu kızı. Kımız da içiyor. Düzgen onu susturdu. Alsaydık da yedimizi birbirimize katsaydı. Öyle mi? Orkan kötü kötü düşünüyordu. Bu altı esriye nasıl söz geçirecekti? Bütün büyük bireyler yalnızdır. Dayanamadı işte. Gökçin'e seslendi. İçirme şunu artık Gökçin. Ayakta duracak gücü kalmadı. Gökçin sırıttı. Sözlerimi dinleyecek gücü kalmadı demek istiyorsun. Salgan sallanarak ayağa kalktı. Oturumu açmak istiyordu. Pis Uğru diye içinden geçirdi Orkan. Durumuna bakmadan benimle yarışmaya kalkıyor. Yılgın birden yetişti. Orkan'ı kurtardı. Salgan'ı bir yana iterek ortaya çıktı. Kımız çanağını yere vurdu. Arkadaşımız ve can yoldaşımız Orkan bu geceki toplantımızın nedenini açıklayacak. Kutbay atıldı. Biliyoruz. Yalnız sen değil, herkes biliyor Çalık. Ancak onların çok iyi bildiği, senin de hiç bilmediğin bir şey var. Toplulukta konuşma düzeni böyle başladı söze Orkan Talmuk. Kutbay da karşılık verdi. Bir vurursam çenene ne yüzünün düzeni kalır ne de topluluğunun. Topluluğunu al da başına çal. Yerinden fırlamak istedi. Dört kişi zorla oturttu.
Orkan acı acı gülümsemeye çalıştı. Yaptığından utan demek isteyen bir yüzle Kutbay'a baktı ve konuştu. Toplumumuzun yıllardır içine sürüklendiği karanlık son günlerde Gökçin dayanamadı. Bunları biliyoruz Orkan. Bir önerin varsa onu söylesen. Orkan bu sataşmayı da tepki göstermeden karşıladı. Çalık kendisini yatıştırmak için yanında oturan Düzgen'e eğildi. Bu uğursuzun çalımlarına hiçbirimiz dayanamayız. Gene de her toplantıda başımızda buluruz onu. Miskinliğimizden yararlanıyor. Kendi kendinin başbuğu. Ha ha. Orkan sözlerinin büyüsüne yavaşça kapılarak durmadan konuşuyordu. Bütün düşüncelerin uzatıl- uzlaştırılabileceği bir ortak orta yolun bulunduğuna inanıyorum. Sağduyusu olan her kişi, Gökçin Salgan'ın kulağına fısıldadı. Yıllardır kuram kuram diye tepinirdi. Baktı ki kuramı öğrenemiyor, kendisi de hiç bulunmayan bir nene sağduyuya başvurdu. Kutbay da düzgeni sıkıştırıyordu. Burada hiç sıkılmak yok. Döverim dedim. Aldırmadı bile. Dayak yiyen önder. Ha ha. Orkan ilginin dağılmaması için sözünü çabuk bağladı. Eylemin ana çizgilerinin saptanmasında bu konulara gene döneceğimiz için sözlerimi burada bitiriyorum. Ve yapıcı önerilerinizi bekliyorum. Kutbay homurdandı. Bizde yapıcı öneri olsa konuşmaya bırakır mıydık seni? Kımız çanağını yere atıp kırdı. Bu uyuz bizi peşinden sürükleyecek. Çünkü neden? Çünkü bizde iş yok. Bu söz ebesinin önderliğine katlanacağız. Gökçin eğildi. Sen başkan ol istersen. Ben desteklerim. Olmaz. Kız çadırda ben, bekler beni. Bir sürü yararsız yükü boş yere yüklenir miyim ben? Sonra kızla tam birleşirken üstüme çullanırsınız toplum toplum diye. Düzgene döndü. Kız da on yedi yaşında. Uslu ama. Gün batımına dek toplum toplum diye kafasını düzeltmeye çalışıyorum. Ben görevimi yapıyorum. Yalnız kafasını düzeltmiyorum belli. Tabii yoksa canından bezecek çulsuz. Gökçin güzel mi diye sordu. Bir görsen biliyor musun Gökçin bu kızlar nasıl çabucak yetişiyor böyle sen. Kımızlı toplumda, toplumdu Gökçe yazında öğretiydi derken sana hiç sezdirmeden bir köşede büyüyüp duruyorlar. Sonra bir de bakıyorsun ki olgunlaşıvermiş. Nasıl böyle güzelleşti diye şaşırıp kalıyorsun. Gene köşede bucakta kim bilir neler yetişiyor biz konuşurken. Birkaç yıl sonra bu da nereden çıktı, bu da var mıydı diye hangisini kovalayacağımı bilemeyeceğim. Canımlar benim. Böyle diyerek kımız çanağına saldırdı. Yılgın durumum Orkan için de pek parlak olmadığını görüyordu. Konu dağılmıştı. Biri söze başlasa da bu sessizlik bitse. Orkan beni bekliyor gene. Çevresine baktı. Herkes içkiye dalmış. Bir yudum kımız içti. Boğazını temizledi. Biri çıkar da bir söz eder belki. Biraz beklesem. Orkan da bana bakıyor. Kurtarın beni bu sıkıntılı görevden. Kimse konuşmuyordu. Tanrı canınızı alsın. Pis u, pis ugrular.
İçmekten başka kaygıları yok. Konuşacak canı yoktu. Kocasından ayrılmak isteyen bir kadın. O gün Us danışmayı çadırına gelmişti. Danışmaya çadırına gelmişti. Güzel kadındı. Önce kucağına oturmak istememişti. Sonra kimse görmesin diye çadıra giren çıkan belli değildi. Kerevetin altına girdiler. Kadın da iki yılgın deyin ağırdı. Ah bu kadınlar, içini çekti. Bu yüzden okuyup Gökçe yazınla uğraşamıyorum. Söze nasıl başlasam? Çanağı sonuna kadar dikti. Sonra yukarı kaldırarak Orkan'ın buyuracağı bir savaşta sonuna dek varım diye bağırdı. Orkan ve Salgan böyle bir itişmede mücadele bizi usulca kullanmasını bilmelidirler, bileceklerdir de. Orkan'ın bilgisi ve Salgan'ın çalışkanlığıyla yenemeyeceğimiz güç, aşamayacağımız engel yoktur. Gökçe mırıldandı. Orkan'ın çalışkanlığı demeye dili varmadı. Yılgın coşmuştu. Ben de kendi payıma düşen görevi sorgusuz yapacağım. Kendini aştı çulsuz dedi yavaşça Kutbay. Sonra Yılgın'a döndü. Senin ilk görevin yarından tezi yok. Betik evine gidip bütün betikleri okumak. Ayrıca özet de çıkarsaydın. Çıkaracaksın. Yılgın birden başını Kutbay'ın yöresine çevirdi. Boynundaki damarlar şişti, gözlerini devirerek bağırdı. Ben okumam Kutbay. Bu çürümüş toplumda geleneklerin üstümüze yığdığı bilgi süprüntülerini öğrenemem ben. Ben yeni bir düzenin kurulması için katkıda bulunurum ancak.